Cümleten Selâmün aleyküm. Salzburg'a hoş geldiniz. Hiç turist yok. Çünkü koronavirüs var.
Salak.
Aa, bisiklet geliyor.
Bir yerden geliyor ama bastı gaza geliyor.
Hiç de şey yapmıyor, zile basmıyor.
Senden mi uğraşacak adam?
Kahve ben soracağım hangisi.
Kafe latte.
Ya bir sorarım.
Hicret pazar. Güzel değil mi?
Bir de fotoğrafa bakarken çek. Sen doymadın değil mi?
Doymadım tabii.
Ben sana o yüzden dedim sen daha fazla bir şey al.
Bura kodamanların yeri ama.
5.50 bir Frühstück o zaman mı?
Ha.
Gerçi sen doymadın.
Ya. İki tane çatal niye koyarlar?
Bilmem.
Şeye koy.
Bunu sırf video için yapıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, rehberimiz burası neresi? Neredeyiz şu an?
Hicret'in yapmış olduğu plan dakika dakikası. Cumartesi gününden herkese merhabalar. <laughs>
Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz asansörle.
Telefonu.
Ayna ayna söyle bana, bizden güzeli var mı? Var.
Welcome to the Mönchsberg.
Bak dünya koçayım koşuşu yapayım mı?
Yapma.
Geldim.
<laughs>
Ne oldu Barış?
2 gün tatil yapacağız ama şuradan gidelim işte.
Gerçekten çok bayır yani. Burada gözüktüğü kadar değil, daha da bayır. Yaşat kapıyı aç bari bana ya. <laughs>
Ha?
Ne o?
Alalım bir tane.
50 euro Barış.
21 lira.
Gereksiz bence. Bakın bunları orijinal diye satıyorlar. Bunlar orijinal değil.
Orijinaldir bunlar yine. Başka üretir.
Hayır. Bak o orijinaller şunlar, gördün?
Tamam Hicret, bak bir şey diyeceğim sana. Burası oranın yeri. Üreten firma başkadır. Orijinal sahte deme. Başka ülkede değilsin sen, sahtesiniz. Acayip saçma.
Ama bana kendi vatandaşı öyle söyledi.
O diyor ki o iyi, en iyisi diyor sana. Bu
Hayır, orijinali mavileri diyor.
tamam. Diğerleri sahte.
Bunlar Nachmachung diyor.
Tamam da burada üretildi yine.
Arkada gördüğünüz kafeden çıktık şimdi. Yasakmış orada çekim yapmak.
Yap bir tur, yap bir tur, yap bir tur.
Çekim yapmak yasakmış içeride.
Kadın bir tepsi tatlılarla geldi var ya.
Özel.
Ha böyle hep aç olsam hepsine dalardım da ah ah.
İyi ki aç değilsin Barış. Aç olsan dünyayı yiyeceğim be. Şimdi de çikolata almaya geldik.
Barış, ayağımıza ne indi?
Ha?
<laughs> Ayağımıza kara sular indi yürümekten. Bayağı yürüdük, bayağı yorulduk. O yüzden atıştırmalık bir şeyler aldık. Her neyse, benim anlatmak istediğim şey, orada böyle kekler gördük. Türkiye'de Peki ya da Yes diye satılıyor. İsviçre'de onların içinde hep alkol oluyor. Ben de okudum içindekileri. Alkol gibi hiçbir şey yazmıyordu. Sonra kasaya gittik. Kasada da başörtülü bir bayan vardı. Önce o aldığımız keke baktı, bize baktı. Sonra gene keke baktı. Düşündü herhalde söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye ama sağ olsun söyledi sonra bunda alkol var diye. Bize dedi ki içinde falan yazmıyor. Burada punch yazıyor, yani paketin üstünde punch yazıyor. O alkol olarak geçiyormuş burada. İsviçre'de her zaman alkollü olmuyor punch. Müzede çekim yapmak yasaktı. Mozart. Adam 35 yaşında ölmüş. Niye ölmüş? Hastalanmış da ölmüş diyorlar ama ben hiç inanmıyorum. Ne yapıyorsun Barış?
Arka fon müzik yaparım sana.
Bakayım.
Derenin kenarına gel ya yıla ya yıla bir şey diyeyim sana, inanır mısın bana? Başka ne var? Ha, bu çay elinden öte. Çay elinden öte gidelim yarı yarı. Riv riv riv. Türkischer Marsch. Hicret welches ist das?
Hani?
Bunu alacağım ben.
O en üstte. Ha, bu evet bu. Bizim okulun zili böyleydi biliyor musun?
Bu Türk marşı değil ki. Bu Türk marşı değil ki.
Böyle miydi? Yok, Türk marşı bu.
Hayır.
Tamam işte aynısı.
Türkische Marsch ist welche? Ist das türkische Marsch?
Ja.
Ist das türkisch?
Ja.
Ben İstiklal Marşı'nı söyledim sandım.
Saçmalama, Mozart niye İstiklal Marşı'nı? O zaman yoktu bile İstiklal Marşı Barış.
Niye Türkçe Marşı niye diyor ama? Alalım bunu Schatz.
18. yüzyıl. Ben almak istemiyorum ondan.
No, ben istiyorum.
Neden? Ne yapacaksın onu?
Türkische Marsch.
Tamam, YouTube'dan aç dinle.
Hayır, özel bu böyle.
Neyi özel? Onu çevireceksin elinle. 10 euro.
Evet, her zaman almıyorsun.
Çok gereksiz ama bence.
Ben de istiyorum şimdi bir şey almak. Derenin kenarına da gel ya yula ya yula.
Barış, kadına sordun ne dedi bu çikolatalar için sana? Bir de kamera önünde söyle hadi.
Dedi bunlar dedi orijinaller dedi, el yapımı dedi. Bunlar dedi biraz daha değişik dedi. Yan sanayiden <laughs> dedi.
<laughs> Hayır, bunların içinde daha az badem ezmesi var dedi bir de.
Ama daha ucuz. Mozart
Tabii ki daha ucuz çünkü orijinal değil, el yapımı değil, makine üretimi. Bunlar ne böyle?
likör belki de.
Dark chocolate likör, evet, içiyorsun böyle.
Likör ya. Ben şefimi böyle mi alsam?
<laughs> Şefine yan sanayiden mi alacaksın?
Yan sana <laughs> demedim ona.
Barış, nereye gidiyoruz şimdi?
Gıy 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 dinlemeye.
Yani o kadar Salzburg'a geldik. Müziğin şehrine geldik. Konser dinlemeden gitmek olmazdı, değil mi?
Kemence.
Evet, ben keman çalmaya çalışıyorum diyeyim zaman buldukça. O yüzden de keman enstrümanını çok sevdiğim için keman konseri tercih ettik. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada da muhtemelen çekim yapamayacağım.
Bu da orijinalleriymiş ha.
Konser nasıldı diye anlatırım. Barış, niye lafımı kesiyorsun?
Ama has sarayı yani.
Evet Barış, konser hakkında ne düşündün?
Dur.
<laughs>
Ne Mozart'mış ya. Sülaleyi geçti, herkese beste yaptı adam. Yok karısının ablasından mı evlenememiş?
Evet, o son parçayı karısının ablasına yazmış.
Onun...
Ama niye? Nedeni var. Çünkü ilk önce Mozart evlendiği kişinin ablasıyla evlenmek istemiş ama babası karşı çıkmış. Mozart'ın babası istememiş bunu. Sonra kız kardeşiyle evlenmiş. Evlendikten sonra da ablasına bir beste armağan etmiş. Çok ilginç. İkinci parça da annesi öldükten sonra yazılmış. O daha böyle melankolik bir parçaydı.
İyice. Anne...
Tabii Barış müzikal boyutuyla hiç ilgilenmediği için şu an dalga geçiyor.
Ama bak adama bak. Adamın annesi şey öldü, neredeyse kolbastı çalacaktı adam.
<laughs> Hayır ama melankolikti o.
İnsan biraz şey...
İlki böyle çok şeydi, şıkır şıkır.
Bunda böyle yine coşturmalık şeyler vardı böyle neredeyse. Ne bileyim o değil, adam klavye çalarken. Ne o sırada yani çalarsan çal yani,
Adam kendinden geçiyor işte. Ruhunu besliyor müzikle.
bizim kemenceciler o kadar coşmaya ya. Birer tane. Bayağı şey ağır.
Ağır. Bayağı da büyükmüş.
Hı hı. Bir de elde yapılmış bunlar diyorlar ha formları.
Ne şimdi bunu elle yuvarladılar mı poğaça gibi? Çok çikolata. O kadın sana dememiş miydi bunlarda daha çok marzipan var diye?
Öyle dedi.
Bence diğerleri daha güzel.
Komple attım ben. Daha güzel.
Koca şeyi nasıl yiyeyim öyle?
At.
Çok tatlı.
Adı kadar yok yani.
Hayal kırıklığı. Bence diğerleri daha şey. Bunun çikolatası baksana çok kalın. Şaşırdım şu an o kadın niye öyle dedi bize. Bunlarda daha az badem ezmesi var. Ben yemeyeceğim bunu ya. Çok çikolatalı.
Onu yersen bitir, ben bunu yiyeyim sana söylerim tadını.
Ya <laughs> niye yarısını ye öyle sonra ver bana.
Onun içinde gofret mi var şimdi? E o zaman Wanner'la ne alakası var? Gofretle ne alakası var?
Arasında, gofretin arasında dolgu oluyor ya.
Nugat mı var?
Hı hı, çok güzel.
Yiyecektim ben onun yarısını. <laughs> Bunu ye o zaman.
Ama ben yedim. Bundan vereyim mi sana yarısını? Denemek istiyor musun?
Belki hepsini yerim.
Al o zaman.
Ay iyi ki çok almamışız şundan abi, de çok pahalıydı. Kaç var? 9 tanesi 15,50 miydi? 9 tanesi 15 euro.
Türk parasıyla.
Çarp artık. <laughs> Kaçı çarpacaksan? 7'ye mi 8'e mi?
70, 75 ya da 80 liraydı Hüsret. Bunların bir de diğer kırmızıları var ya, belki onlar daha güzeldir ha.
Dedim işte ben sana, onlar satılıyor işte İsviçre'de.
Ha.
Yedim ben onlardan. Daha güzel onlar. Bir de o kırmızıların içinde Antep fıstığı ezmesi de var. Yeşil oluyor ya. Ama gofretin tadı geliyor.
Geliyor o aradaki şey var. Beğenmedin mi? Hiç beğenmedin mi?
Morlama çok tatlı.
Mide ameliyatı oldu ya kendisi. Bende o sıkıntı yok.
Bu kahve mi su mu? İkisi bir arada bu arada. Otelde vardı. Alalım dedik çok tatlı olacak diye.
Alalım.
Barış, güzel miydi günümüz?
Güzel de çok dolu dolu geçti. Bayağı yürüdük.
15.500 adım atmışız. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Eşime teşekkür ediyorum. Çok güzel <laughs> destek olduğu için. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.
Goodbye.
<laughs> Hayır, benim son cümlem var hep, bilmiyor musun?
Reha Muhtar gibi.
Dünyanın her neresindeyseniz esen kalın, hoşça kalın. Böyle yapacak.
Ne yapacağım ben? O sana ait. Patenti sende.